Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History iki bin dört yüz kırk Osmanlı serisinin yedinci bölümünden hepinize merhaba. Öncelikle kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, e, bir hafta aradan sonra yeni videolar gelmeye devam ediyor. Sadece hafta sonları video atabiliyoruz. Onun için bugün herhalde bir beş tane video atacağım. En son, e, ne yapmıştık? Bu Amerika kıtasında kıtaları keşfetmeye başlamıştık. E, diğer devletler baktık hızlanıyor. Hemen biz de hızlanalım. Bir iki yerde şu adaları falan toparlamaya çalışıyordum ben en son bölüm sonunda falan. Geldim buralarda falan, e, keşif yapıyordum. Şöyle buraları ufak ufak böyle keşfediyorum. İyi oluyor, güzel oluyor. Buralardan toprak alıyoruz. Topraklarımız genişliyor. E, diğer devletlere de bir nevi buraları kaptırmamış oluyoruz. Kaptırsak sıkıntı olur bizim açımızdan. Bir de aynı zamanda Litvanya ile bir savaşımız vardı. O da dibimizde güçlenen bir güç olduğu için onu da bir devirme, devireceğiz onu da. Nerede o? Şu yukarıda. Aynen şu an, e, bölgemizdeki bize yakın en büyük güç o. Afganistan Emirliği falan bunlar pek de şey değil. Belki bir Hindistan seferi falan yapmayı düşünüyorum. E, Timur Devleti'ni zaten yarmışlar. O bak Danimarka'da büyümüş. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Yavaş yavaş. Şimdi nerede ordularımız var bizim? yüz yirmi beşlik orada var. Bir de buralarda var. yirmi beş bin, yirmi beş bin. Ben bunları yirmi beşe çıkarttım. Şimdi hemen şöyle. Bunun bir ittifakı varmış. Kimle? Bununla ittifakı var. Ee, öyle diyorsun. Buraya da bir yirmi beş koyalım o zaman. Polonya'nın üç birim toprağı var. Tamam, sıkıntı yok. Buradan bir yirmi beş binlik ordu basmak lazım o zaman. Ne yapalım? Şu arkalardan buralara bir ordu getirelim. Yığalım buralara. Gel şöyle bas buradan. Hepsini şöyle yığalım oraya. Savaşı kaybetmememiz lazım. Kaybettik mi hiçbir anlamı kalmaz. Tamam, fazlasıyla or-, orada yığdık. Şimdi Litvanya. İlk önce adetimizdir. Eyalet isteyeceğiz. E nereleri? Şöyle şuraları. Şöyle böyle böyle buraları. Bana vereceksin paşam. Tamam, şöyle şuraları bana vereceksin. Kabul ettin ettin, etmedin artık. Bak etmedin. Ben seninle savaşa giriyorum. Diğer buradaki Töton şövalyeleriyle girmiyorum. Ha, onlar gel. Aa, elli binlik ordu var la burada, elli binlik. Vay anasını lan. Şuralarda birazcık ordu basalım da. Aman ha valla. elli bini görünce bir korktum bir tık. Bak. Ha, ulan var ya siz. Ulan sizi var ya. Valla dayak hak ediyor bunlar. Dayak dayak.
Gel buraya yığ. Yok baba. Biraz oraya gönder. Hallederiz Allah'ın izniyle. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok hiç. Gidin bakalım oralarda. Demek ki artık daha ordu, şeylere daha fazla ordu getirmemiz lazım. Savaşlara. Daha fazla orduyla gelmemiz lazım. yirmi beş bin bile yetmiyor. Her tarafa demek ki artık elli bin mi koyacağız? Ne yapacağız? Ama biz de ordu basmıyoruz ki devamlı. Ama paramız var. Yaparız ya. Yapmak istesek yaparız yani rahat bir şekilde. Aldık orayı. Her tarafı alıyoruz. Muhtemelen elli binlik ordusu bunun az bir şeydi. Onu alınca bu düşer. Bence. Tahminim öyle yani. Onu aldık, bu hemen düşer gibi geliyor bana. Böyle buralardan ilerleyelim. Bak o da bize savaş açtı. Ama onu da alacağız. Gidin oradan baba. Şimdi nerede ne var? Orduları şöyle bir sınırlara bir yağlayalım bakalım. E, o oraya gidiyor böyle. Böyle sınırlara orduları takviye ediyorum. Bir dönme olsun diye. Tamam, güzel. Gayet iyi, tamam. Buradan bize bir savaş açıldı. Ee, buradan o zaman bir ufaktan ittire ittire bir ilerleyelim. Oraya geliyor. O oraya gitsin. Da buraya. Tamam. Hallederiz. Paramız bol. Yeni bir ordu kuracak kadar paramız var. Ulan kıl payı alamadık oraya, görüyor musun? Ne yapacaksın sen? Dal baba. Burada bir karışıklık var, dur. Burada bir karışıklık var abi. Alacağız alacağız bunu, alırız. Rahat alırız. Rahat bir şekilde alacağız bunu. Burada arkadan biraz ordu basalım. Buradan kaçmasın. Biz yakalatacağız. Öyle. Orduları ikiye bölelim. Çok da bölmek istemiyorum. Sıkıntı olur diye ama yapacak bir şey yok. Alamadı lan orayı. Litvanya düş lan. İstediğimiz toprakları aslında bir nevi şu an aldık. Bir puan varmış. Bunu artık şey vereceğim. Kolonize. Koloni yapmaya başladık. Kolonize lazım bize. Onun için oraya aktardım paraları. Ee, yine bu ordu kaydıralım biz. Burakay. Biraz zor. Böyle. Tamam.
Böyle yapalım. Şurada da hemen birazcık ordu basalım. Kaçmasınlar oradan. Tamam, iyi. Hadi bakalım geç turları. Girin orayı. İnşallah alabilirsiniz. De böyle. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, yirmi binlik oraya gitsin. dokuz binlik ordu ikiye böl. Bayağı şey var içinde bunun. Yani bu kırk dört binliği de ikiye böl. Buradan şimdi yara yara gideceğiz. Yara yara. Buraya bizim takviye ordu getirmemiz lazım bu arada. Kesinlikle takviye ordu getirmemiz lazım. Az. Ordular burada azaldı biraz. Bu e, doğuya doğru. Güzel, orayı da aldık. Düşer bu ama bak. Göreceksiniz. Bak aha. Aha. Ay, gördün düştü işte, gördün. Aha. Aha düştü işte. Şimdi biz şöyle bir kayın bakalım. Lan on numarada düştü ha. Hiç de bir şey, tertemiz oldu vallahi. Gelin şöyle siz. Burada toparlanın. Bunları da burada bir yandan toparlayalım. Ne yok mu oranın? Bu ne? İki birim toprağı var. Kimle ittifakmış? Saçma sapan bir devlette ittifak galiba. Bu odanı, bu odanı aldık kardeşim biz. İki birimi de ver bana. Ee, şimdi barış yapalım ya biz. Aynen. Nerelere alsak? Her tarafını almayacağım bunun tabii ki. Her tarafını almayacağım. Bir kısmını. Bir kısmını alacağım. Şöyle. Güzel güzel. Şöyle şuraları. Aa, on numara. İspanya hala yukarıda kalsın istiyorum. Pek de yukarılara çıkmak istemiyorum çünkü gerek yok. Gerek yok yani. Lan her tarafında alasım geldi. <laughs> Şöyle şuraları. Ya tamam, bir de bunların asimile ücreti var, yeter la. Böyle yeter. Of Allah'ım nasıl büyüdük. Avrupa'yı aldık ya. Vallahi Avrupa'yı aldık. Şimdi buraların hepsinin asimile ücreti var. Ve bunları ödeyeceğiz. Öderiz Allah'ın izniyle, sıkıntı yok. Ee, bunlar birleşsin ordular. Toparlanın, başka seferlere çıkacağız. Hindistan turu falan belki yaparız.
Oraya git. Bir yandan da burada kolonize işleri nasıl, onlara bakalım. Yavaş yavaş ilerliyor, yavaş yavaş. Kolonizeleri arttırıyorlar ama en çok kolonize bizde var. Onun için pek de sıkıntı yok. Güzel. Yap asimile işlemlerini. Sen devam et baba. Sen bize bakma, sen devam et. Sen durma, devam et sen. Geldi baba, sen yap, devam et kolonizeye. Gayet iyi, her tarafı kolonize yapıyoruz. O para eridi bitti ha. Allah'a para eridi bitti. Biriksin para biraz. Sen de gel. Buraya gelin oğlum. Nerelere gidiyorsunuz Allah aşkına ya. Tamam, her taraf kolonize yaptık mı? Yaptık. on numara beş yıldız, tamam. üç yüz dört binlik ordumuz varmış. Maşallah. Maşallah abi maşallah. Şimdi e, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? dört yüz yirmi dokuz binlik ordu. Böyle bir Hindistan seferi yapabiliriz. Ya da dur, ben şuradaki adayı bir alayım da önce. Şurayı bir alayım ben. Arayı ben bir şöyle toparlayayım şu adayı en azından. Küba adasını. Daha sonrasında bakacağız. Belki başka seferler yaparız. Kolonize abi, kolonize. Bir puan daha mı? Tamam, kolonize et. Ee, buradaki ordular illaki ordu çıkıyor ama ben istemiyorum burada. dokuz, üç beş tane ordu için yani gerek yok böyle. Tamam, gelsin. Savaş maçlar yok. Hastalık. Hastalık var. Eyalet istikrarı düşük diyor. O şey. Boş hastalık şeyi. Buralara da hemen limanları döşeyelim. Hadi on numara büyüdük ha. Sağlam büyüdük bak. Şu an sıralamadan bakacağız bakalım bize en yakın devletler aramızda ne kadar fark var. Bizi yakalama ihtimalleri var mı? Avrupa'yı yardık resmen ya. Güzel. Tamam. Buraları aldık. Burası kimin? Saçma sapan devletlerin toprakları. Multan falan. Bak papalığın burada birazcık toprakları var. Gıcık oldum. Bu kimin? Ee, saçma bir devletin toprağı bu. Buna ultimatum göndereceğim. Buradaki toprağını istiyorum. Başka bir yerde toprağın var mı senin?
Başka bir yere toprağı yok. Bu kim? İngiltere bizi aşar. Fas var burada. Tamam. Onları yaparız, hallederiz. Hallederiz. Bak burada kolonize çıksın istemiyorum abi. Benim önümü kesmesin bunlar ya. Allah Allah. Manyak manyak işler ya. Ha şimdi burada Fas var. Fas'a bu ultimatum gönder. Eyaletlerini isteyelim şöyle bir Fas'ın. Ya şımarmadan ver işte eyaletleri. Yorma bizi. Ulan ordum yok bu tarafta. Dua et ordum yok lan. Ordum olsaydı var ya seni deşerdim ha. Allah'a deşerdim seni. Ne yapsak abi, başka da yapacak bir şeyimiz kalmadı işte. Aha. Aha. Neredeyse iki katı fark atmışız. Aha, Osmanlı İmparatorluğu'nu da şekillendir baba. Tamamen cihan devleti olduk. Başka bir şey de yapamıyoruz artık. Ha, demokrasiye de geçtik. Tamam. Mis gibi oldu abi, mis gibi. Dev gibi büyüdük. Şuna bak. Aman ya Rabbi. Gayet güzel büyüdük ya. Gayet müthiş büyüdük. Böyle bir kaydedelim oyunumuzu. Bu serinin bu finali olsun arkadaşlar. Ee, bir dahaki yeni serilerde isterseniz yazabilirsiniz, yorumlardan okuyacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Ee, şöyle bir oyunu kaydedelim. Bir bakalım topraklarımıza. Aha. Topraklarımız bu işte bizim. on numara toprak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bay bay.